6 ilimde 80 ilimizde yüz yüze eğitime 57.108 okulumuzda başladık. 57.108 okulumuzda 850.000 dersliğimiz bulunmakta. Sağlık Bakanlığı ile belirlemiş olduğumuz kriterler çerçevesinde tüm okullarımızda bu kriterlere riayet ederek bir haftayı tamamladık. Ve dün de Adana'da açıkladığım gibi 850.000 derslikten sadece 198'inde, yani 200'ün altında derslikte vaka ve yakın temas nedeniyle yüz yüze eğitime ara verildi. Bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı'yla, Sağlık Bilim Kurulu'yla belirlemiş olduğumuz kriterler Covid-19 salgınında okullarda yüz yüze eğitime devam ederken uyulması gereken kuralların çoğu kıta Avrupa'sında farklı ülkelerde uygulanan kurallarla büyük oranda örtüşüyor. Bir haftalık süreçte gelinen nokta sağlık kurallarına uyduğumuz zaman süreci ne kadar başarılı bir şekilde yönetebileceğimizi gösteriyor. Bildiğiniz gibi Türkiye'de eğitim sisteminin ölçeği çok büyük. Yaklaşık 18 milyon öğrencimiz, 1.2 milyon öğretmenimiz, 115 bin temizlik görevlimiz, 100 binin üzerinde idari personelimizin olduğu 20 milyona yakın insanımızın yer aldığı bir eğitim sisteminden bahsediyoruz. Ve biraz önce de açıkladığım gibi vaka ve yakın temas nedeniyle yüz yüze eğitime ara verilen sınıf sayısı oldukça düşük. Bu şunu gösteriyor. Şu anda Covid-19 salgını ortamında en güvenli ortam okullardır. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı olarak en son kapatılacak yerlerin okullar olduğu yönündeki irademiz aynen devam etmektedir. Diğer taraftan bildiğiniz gibi virüs sadece okulları seçmiyor. İnsanların yaşadığı, etkileşim içerisinde olduğu tüm mekanlarda virüsün yayılma potansiyeli var. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz okulları açmak için tüm okullarımızda uygulamış olduğumuz kriterleri nasıl harfiyen yerine getirmeye çalışıyorsak, okul dışı ortamlarda da Sağlık Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu kriterlere tüm vatandaşlarımızın uyması çok büyük öneme sahip.
Okulların kapatılması ile ilgili veya herhangi bir okulda vaka oluşması okul içi ortamdan kaynaklanmıyor. Çoğu kez okul dışı ortamlardaki bulaştan kaynaklanıyor. Dolayısıyla eğitim sisteminin Covid-19 salgını ortamında yüz yüze eğitime devam etmesi ve 1,5 yıl aradan sonra bu iradenin kararlılıkla uygulanması da sadece Milli Eğitim Bakanlığı olarak bizlere görev düşmüyor. Toplumun tüm kesimlerine görev düşüyor. Tüm vatandaşlarımız Sağlık Bakanlığı tarafından belirlemiş olduğu kurallara mutlaka uyması gerekiyor. Ki okullarımızı sürekli açık tutalım, öğretmenlerimiz öğrencileriyle birlikte olsun ve öğrencilerimiz de okulda arkadaşlarıyla hem eğitim öğretimine devam etsinler hem de psikososyal olarak da özgüvenleri yerinde süreçleri takip edebilsinler. Bakanlık olarak özellikle altını çizmek istediğim bir husus var. Covid-19 salgınında bizler iller, ilçeler bazında önlemler veya istisnai kurallar getirmiyoruz. Okul bazlı, vaka bazlı istisnalar getiriyoruz. Mesela kamuoyunda sıklıkla tartışılan kalabalık sınıflar konusu var. Değerli arkadaşlar, 850 bin dersliğin %56'sında öğrenci sayısı 25'in altındadır. Bu dersliklerin %18'inde de 26 ile 30 arasında öğrenci sayımız bulunmaktadır. Dolayısıyla kalabalık sınıflar istisnai bir durumdur. Yaygın bir durum değildir. İstisnai durumlarda istisnai kurallar uygulanır. Dolayısıyla biz bakanlık olarak tüm illerimize, valilerimize, il milli eğitim müdürlerimize okul bazlı kalabalık sınıflarla ilgili her türlü önlemi alma, ikili eğitime geçme veya ders saati süresinde tasarrufta bulunma yetkisini verdik. Ve şu anda 200'e yakın illerimizde okul bu önlemler çerçevesinde ikili eğitime geçti.